Selamlar millet. Ark'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bakın tam bir askere dönüştüm. Üzerimdeki right zırhımı boyadım. Saçlarımı sakalımı kestim. Tam bir hayvan oldum. Bu arada güzel boyamışım değil mi? Tam kamuflaj gibi. Yeşilli kahverengili falan boyadım böyle asker kamuflajı gibi. Bence bayağı güzel oldu. Böyle rengarenk falan boyayanlar var. Pembe membe. O bize gelmez kardeşim. Biz burada ciddi bir iş yapıyoruz. Ciddili ciddili giyineceğiz tabii ki de. Elinde silahını da al bakayım. Çek bakayım oğlum. Ay yavrum vay vay. Yalnız bu silah bu kadar büyük olması biraz saçma değil mi ya? Adamın boyu kadar tüfek var lan. <laughs> He saçma. Aynen saçma. Bakayım şuna bak. O tabanca da, hadi tabanca belki olabilir de yine bile uzun ya. Ne bileyim. Kılıç çek oğlum. Ha arbalet çekti. Tamam o da olur. O da olur. Her neyse bu bölümde ne yapacağız? Bu bölümde artık boss keseceğiz tabii. Hop. Hop. Hangi boss'u keseceğimiz sürpriz olsun demeyeceğim. Videoya girdik artık. Kopar oğlum şunu kopar. Megapithecus yani gorilla. Gorillayı keseceğiz. Ben şimdi bakın burada boss team'i kurdum. Zırhları çok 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 güçlü olduğu için 300 zırhlı eğerleri olduğu için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 belki 7 tane bile fazla. 5 tane Rex 170. seviye. Bir tane de Yuti alacağım. Şöyle göstereyim Rex'lerin aşağı yukarı statlarını. 100.000 can. İşte 8900, 9000 fiziksel hasar artı 300'lük zırh var. Muhtemelen hasar bile almayacaklar. Çok rahat keseceğiz. Eşyalarımıza bakacağız. Mümkünse alfa keseceğiz. Değilse gamma keseceğiz ve Yuti'yi de alacağım. Diodon bile almayacağım. Diodon evcilleştirecektim ama vazgeçtim. Yani domuz da almayacağım. Can doldurmaya ihtiyacımız olacağını zannetmiyorum. Çünkü bunlar hasar yemeyecekler. Şimdi ben hazırlıklarımı yapayım. Üstüme başıma bakayım. Ben zaten tamamım. Yani bırakacağım bazı şeyler var. Onları bırakacağım. Onun dışında hayvanları topa alacağım. Sonra gideceğiz. Ben hazırlığımı yapıp geliyorum. Hadi bakayım. Ben hazırlığımı yaptım. Şimdi şöyle göstereyim size. 5 tane Super Rex, bir tane de Süper Yuti aldım. Onun dışında üzerimde tabii ölürsem falan diye olur mu? Olur yani. Ölürsem diye bıraktım eşyalarımı. Sadece zırhlarım var. Bir de orası soğuk olabilir. Sonuçta karlı bölgeye gideceğiz. O yüzden kürklerimi de aldım. Bir de tabanca aldım. Uzaktan sıkarım. İşte yemek falan filan, can toniği. Onun dışında gerekenleri size söyleyeyim. Sürünün eseri, oburun eseri, yabaninin eseri. Bu üç tane eserle aslında en basit olan şeye, gorile girebiliyorsunuz. Daha yüksek seviyeleri için yani alfa, beta, gamma diye çıkıyor ya, daha doğrusu gamma, beta, alfa diye. Mesela beta için ayrıyetten şurada gördüğünüz terzi pençesi, megalodon dişi, spino yelkeni, taylo pençesi, bir de megalania toksini. Bunlardan 5'er tane olursa ikinci seviye olan beta'ya, 10'ar tane olursa üçüncü seviye olan alfaya girebiliyorsunuz. Tabi eser hepsinde sabit. Ama bunlar yok. Sadece eserler var dersen en dandik olan gamma'ya girebiliyorsunuz. Ben de şu anda en üstte olan alfaya girecek kadar da malzeme var. Hatta daha kasalarda da var bu arada. Zamanla topla topla dünyaları kadar toplamışız. Bunları ben şimdi alfaya gireceğim. Lan inşallah sıçmayız. Geçen sefer çünkü şeyde Broodmother'da alfada sıçmıştık biliyorsunuz. O videoyu da merak edenler oynatma listesinde bulabilirler. Efendim kızım.
Ne oldu? Ne oldu? Goril keseceğiz kızım, goril. Kedim geldi şu anda da. Ha kızım dur. Sevdiriyor kendini. Tamam hadi git, beni şimdi rahat bırak. Hadi. Şimdi atlayalım. Şahgaga'ya basalım gidelim. Karlı'ya gideceğiz. Şu Karlı'daki obeliskten gidiliyor. Bildiğim kadarıyla inşallah yanlış değildir. Bu arada susamışım. Benim üstümde su var mı? Ha varmış. İyi, iç. Güzel. Hadi gidelim oraya. Orada görüşelim kardeşlerim. Evet geldim. Şimdi atlayalım bakalım. Hop. Bir bakalım la doğru muymuş? Doğru diye biliyorum ama. Aynen öyle. Bunlardan 10'ar tane. Şimdi kardeş sana ben şu eserleri önden bir vereyim. Tamam mı? Al sana diş. Evet. Al sana terzi pençesi. Al sana megala. Al sana bu. Al sana bu. Evet şu anda bunu açabiliyoruz. Ama önce tabii ki de Rex'lerimizi çıkaralım. Sen bir şurada dur. Tamam mı? Sen burada ölme. Ölmezsin herhalde ya. Seni tarafsız alayım ben de. Tarafsız tamam. Şimdi önce Rex. Çat. Gel. Bunların toplamalarını kapattım. İçeride çünkü moblar çıkar. O mobları yerler. Üstleri dolar. Sonra hareket edemez. Her çıkan sıçıyor arkadaş ya. Allah ne güzel karşılıyorsunuz bizi ya. Adamların selamı sıçmak ya. Tamam dur. Dur tamam. 5 tane Rex. 5 tane Rex'le alfa keseceğiz. Bu kadar güçlü zırhın olunca. Tamam ben 3. Aa bir de yumurtladı bu. İyi sen en azından güzel bir şey verdin. Bunun da şu dayanıklılığına bastım. Çünkü bu kükrediği zaman dayanıklılık harcıyor. Tamam mıyız? Gidiyor muyuz? Hazır mıyız? Şunu kafama giyeyim. Bunun dışında 4700 zırhım var. Herhalde ölmem. Geldim. Alfa. Üret. E. Ürettik mi? Vallahi gidiyoruz. Mega şey nerede? Ha sana bineceğim. Hadi bakalım kazamız mübarek ola, gidiyoruz. Şöyle. Oo. Hadi abi gidelim artık. Aha. Gittik mi? Vallahi gittik galiba. Aha da geldim. Dur neredeyim ben? Şuna bin. Şimdi herkes beni takip edecek. Durun. Beni kilitlediniz durun. Ben bir şöyle gel. Bir süre var galiba. Allah'ım aşağı düşeceğim. Ay. Dur K'dan çık. Heh. Neredesiniz? Sana biniyorum. Oğlum bunlar niye dönemiyor? Buglandılar mı? Hayvan dönemiyor ha. Ben K'da falan mıyım? Yo değilim. Şu an K'dayım. K'dan çıktım. Döner misin? Heh döndü. Şimdi beni takip edin. Bak orada bekliyor bizi ha. Herkes geliyor mu? Tamam herkesi çağırmışız. Yürü. Yürüyün aslanlarım. Hadi. Rex'ler biraz yavaş tabii. Yürü. Bak bizi gördü. Saldır. Saldırın aslanlarım.
Verdim, verdim, gazı verdim. Gazı verdim. 8. Oha, yok ettik. Verdim gazı. Öldürün aslanlarım. Ben de vurayım. Vurun. Vurun. Aa, saniyesinde yok ettik lan. Dur bakayım, şunu kapat. Ver gazı. Oğlum çok güçlüyüz ha. Vallahi çok güçlüyüz ha. Vallahi acayip güçlüyüz ha. Ve Megapithecus Alpha yok oldu. Çerez, çerez. Durun oğlum, beni bir salın lan. Keşfedelim şurayı bakayım. Gelin. Bundan şey düştü mü? Bakayım. Lan ben bir tane mermi sıkmadım ya. Bunu toplayamıyoruz herhalde, değil mi? Toplayabiliyoruz mu? Vur bakayım. Etmet vermiyor mu? Yok, vermiyor. Bunun şeyi, loot'u yok mu? Loot'u yok. Herhalde yok. Neyse, geri dönüyormuşuz şu anda. Hadi dönelim. Geri dönmeye kalan zaman 4, 3, 2. Nereye ışınacak acaba bize? Burası da güzel mekanmış ha. Hop dediğim anda gitti. Yes. Ha, aynı yere ışınladın. Tamam, güzel. Yumurtamız duruyor. Kuşumuz duruyor. İyi ya, kolaymış. Peki şimdi tek engram açıldı mı? Ona da bakalım. Şunlar değil mi? Ha, tek üretici açıldı. Tek jeneratör açıldı. Başka? Eldiven açıldı. Tüfek açıldı. Tek tüfek neymiş ya? Kızılötesi yakınlaştırabilir dürbünüyle patlayıcı plazmalar ateşler. Kuşanmak için bu tek gramı öğrenmek gerekir. Zormuş. Bu herhalde başlangıcı. Bunun için 150 siyah inci, 800 polimer, 5000 metal <laughs> külçe, 600 kristal, 100 tane de element. Ey maşallah. Bayağı iyiymiş. Tek dinozor kapısı falan. Ulan tek şeylere mi geçsek? Ama bunlar hep element istiyor. Biz bu elementleri nereden bulacağız? 2 element istiyormuş. 100 element istiyor mesela. 100 element ben nereden bulacağım ki? Derken 220 element gelmiş zaten. Megapithecus'un kellesi gelmiş. Bir de bu ne ya? Noel Baba şapkası. Al tak. Heh. <laughs> Ay tipe bak ya. Bütün şeyi gidiyor. Hiç üşümedim de orada ha. Zırhlarım o kadar güçlü ki. Upgrade Station olayı bitirdi ya. Biraz oyunu kırdı ama artık yavaştan bu bossları görmemiz lazım. Tek başına da tabii ki zor yani bunları görmek. Sizleri şimdi şeye almam lazım. Tek başına nasıl yapacaksın ki o işi yani? Tek başına zor. Gel bakayım. Level mi aldınız bir de? Neyse gidince veririz. Boss team ya. Boss team yok ediyor gerçekten de. Al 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 al. Güzel. Onun dışında şimdi kesmediğimiz ne kaldı? Dragon kaldı. Ejderha. Onu da muhtemelen tek atarız. Onun dışında şey var bir de. En baba boss herhalde. Overseer mı diyorlar? Ne diyorlar? Tek mağarasına girdiğin yer. O bayağı zorlu diye biliyorum. Broodmother'ı bir daha kesebiliriz. Alfasını kesmedik çünkü.
Yani bunların hepsini kesip başka haritaya mı geçelim yoksa kesmeden mi geçelim? Veya bunları kestikten sonra acaba şu tek şeylere bir baksak mı? Yani tek teknolojisine bir geçsek mi? Onları bir nedir ne değildir diye baksak mı? Hiçbir fikrim yok. Yani yorumlarda belirtin kardeşlerim. Bakalım ne yapalım? Island'da kalmaya devam edelim mi? Yoksa Gardırop Fuat'ın şeyi bitsin mi? Macerası bitsin mi? Başka bir haritada başka bir kardeşimizin, <laughs> başka bir hayali karakterimizin macerasına da geçebiliriz. Sizin içinizde ne var? Et var. Oğlum etleri nereden aldınız? Güzel. Etleri de alalım. Ha, ben muhtemelen Dragon'u da keseceğim. Ama o tek mağarasındaki ana boss'u keser miyim? Onu bilmiyorum. Her seferinde ESC'ye niye basıyorum ya? Onu bilmiyorum. Yani kessek mi kesmesek mi? Hiçbir fikrim yok. Ondan biraz tırsıyorum çünkü. Şahkaka hadi gidelim. Herkesi aldık herhalde. Valla ondan bir tık tırsıyorum. Ne yalan söyleyeyim. Hiç görmedim ama çok da merak da ediyorum. Yani benim işte huylarım bilmiyorum. Yani bunu nasıl yapsak nasıl etsek. Aslında tek mağarasını da merak ediyorum. Tek boss'u. En büyük boss çünkü. Ve tek ekipmanları da merak ediyorum. Acaba şimdi gitsek de bir tek üreticiyi yapsak mı? Malzememiz yetiyorsa aslında tek üreticiyi üretici. Neyse artık. Onu yapalım. Ama yani o kadar güçlü ki hayvanlarımızın zırhı. Zırh bu oyunda çok önemli bir şey. Yani onu fark ettim. Zırhın varsa ölümsüzsün abi. Evet kardeşlerim ya, bu bölümde valla Megapithecus'a resmen tek attık. 10 saniyede mi kestik? <laughs> Öyle bir şey oldu. Gayet de kolay oldu. Oh, yağmur da başladı. Ne güzel, şöyle Tylon'la birlikte biz de çatıda yağmurun tadını çıkartıyoruz. Bu arada buralara bakın şey ekledim. Taret ekledim. Bu taretler şeye ayarlı durumdalar. Pelagornislere. Çünkü Pelagornisler gerçekten kanser ediyorlar insana. Geldiği zaman direkt hiç uğraşmıyorum. Çat diye sıkıyorum bunlarla arkadaş. Pelagornislere gayet ölüyor. Burada da bir şey varmış. Ne öyle? Kimsin sen? Ay Dilo. Sen ne yapıyorsun lan burada? Ha? Tabii ki de benim bu oyundaki en sevdiğim hayvan olan Tylo ile birlikte. Şöyle. <laughs> Bu bölümü kapatalım. Kısa kısa atacağım dedim artık. Muhtemelen Dragon keseriz bundan sonra. Evet kardeşlerim, videoyu beğendiyseniz like butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.